Bugün yatırım alışkanlığınızı değiştirecek büyük bir yeniliği getiriyoruz. Artık piyasalar Midas'la 24 saat açık. Amerikan borsalarındaki binlerce hissede hafta içi her gün 24 saat boyunca alım satım yapabileceksiniz. Bilanço ve makro gelişmeler gibi önemli haberler genelde piyasalar kapalıyken, piyasadan ya önce ya sonra gerçekleşiyor. Bu yüzden yatırımcılar birçok fırsatı kaçırabiliyor veya risklere karşı önlem almakta zorlanıyor. Bu sorunu çözüyor ve Amerikan borsalarını gece gündüz her an erişilebilir hale getiriyoruz. Artık gelişme anında pozisyon olarak portföyünüzü günün her anında yönetebileceksiniz. Midas'ta şimdiden binlerce hisse 24 saat işlem görüyor, alınıp satılabiliyor. Şimdi hızlıca bir göz atalım. Şu an saat e, sabah 8. ABD borsalarında piyasa öncesi, yani piyasa henüz başlamadı. Bilanço sezonundayız ve diyelim ki takip listemdeki hisse dün gece bilanço açıkladı. Şu anda da yükselişte. Piyasalar resmen açılmadan almak istiyorum hisseyi. Hisse ekranına geliyorum. Burada grafik diliminden artık fiyat hareketlerini 24 saat boyunca canlı izleyebiliyoruz. Bir hisse 24 saat işlem görmese bile piyasa öncesi ve sonrası hareketleri anlık olarak grafik üzerinden artık takip edebiliyorum. Grafiğin üzerindeki kartlardan ise hangi seansın açık olduğunu görebiliyorum. Bu kartlara dokunarak açılan sayfadan da o hissenin 24 saat işlem görüp görmediğini anlayabiliyoruz. Ayrıca hisse tarayıcısındaki hazır listeden tüm gün işlem gören hisselerin tamamını görebiliyorum. 24 saat işlem filtresiyle yeni listeler oluşturmak için kullanabiliyorum. Şimdi artık emrimi vermek istiyorum. Limit fiyatımı yazdım. Adeti yazdım. Emri gözden geçirdim. Onayla ve emrim gerçekleşti bile. Midasta alıştığınız aynı rahatlık ve hızla artık gece gündüz dilediğiniz an zamandan bağımsız bir işlem özgürlüğü sizi bekliyor.